İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Samsung telefonlarında resimdeki bir nesneyi nasıl sileriz veyahut bir resme bir nesneyi nasıl ekleriz onu göstereceğim. Bunun için galeri uygulamasını açıyoruz. Herhangi bir resimdeki bir nesnenin üzerine basılı tutuyoruz. Buradan bu nesneyi kopyalayabiliriz. Kalem simgesine basarak düzenle kısmına giriyoruz. Buradan daha fazla kısmından obje sil kısmı var. Objeyi işaretliyoruz. Sil diyoruz. Görün, bu şekilde obje silinecektir. Bu şekilde silmek istediğimiz objeyi işaretliyoruz. Sil diyoruz. İstemediğimiz kısımlar bu şekilde silinecektir.